Herkese merhaba. Python Kütüphaneleri serisinin yeni videosuna, hatta muhtemelen son videosuna hoş geldiniz. Ee, bu bölümde itertools isminde bir modüle bakacağız, inceleyeceğiz. Ee, tabii çok detaylarına girmeyeceğim. Aslında biraz kısa olacak. Bu sadece iki e, fonksiyonuna bakacağız ve bu, sadece bu iki fonksiyon üzerinden örneklendirme yapacağız. Ki bu serideki amacımız zaten baştan sona hani tüm modülleri nasıl çalıştığını görmek değildi. Zaten amacımız tamamen dışarıdan bir modülün nasıl import edileceği ve bu modülün içindeki fonksiyonları nasıl kullanacağımızı görmekti. Dolayısıyla amaç pratikle pekiştirme yapmaktı. O yüzden de amacım zaten itertools'un her şeyini göstermek değil. Yani bu modülün içindeki her şeyi göstermek değil. Burada sadece yine biraz pekiştirme yapacağız. Ben biraz detaylı bir örnek de vereceğim finalde. Şimdi modüle geçecek olursak da itertools aslında az önce ismini de söylemiş oldum. Iteration Tools'un kısaltması. Bunu Türkçe'ye nasıl çevirebiliriz? Aslında iteration kavramından bahsetmiştim ben. İterasyon, yineleme. Ee, nerede bahsetmiştim? Ee, Biyoinformatik için Python programlama serisinde döngüler bölümünde ben yinelemeden bahsetmiştim. Ee, tool kelimesi de burada araç anlamına geliyor. Dolayısıyla kelimenin anlamlarına baktığımız zaman da bize yineleme araçları şeklinde bir anlam ortaya çıkartıyor. E, buradan da anlaşılacağı üzere yineleme ile ilgili işlerde kullanabileceğimiz bir modül itertools. Yani genel olarak while ve for döngüsüne ihtiyaç duyabileceğimiz yerlerde döngü kurmadan da bazı şeyleri yapabilmemizi sağlıyor. Dolayısıyla hemen geçelim örneklere, bakalım mesela neler yapabiliyoruz. Zaten çok fazla bir örneğimiz de olmayacak. Hemen yeni bir dosya oluşturuyorum. Dosyamı açtım, kaydediyorum. Dosya ismine de ismini verelim yine modülün, itertools modülü dedim. Bu şekilde kaydettim. Şimdi yine daha önceki modüllerde olduğu gibi önce modülümüzü bir çağıralım. Import itertools diyorum. E zaten çok örnek vermeyeceğiz demiştim. Sadece iki fonksiyon. Bir fonksiyondan iki örnek veririz. E, o yüzden itertools olarak bırakıyorum. As deyip uzatmayacağım. Çok fazla tekrarlamayacağım için. Şimdi ilk başta ne yapabiliyoruz ona bir bakalım. Ne işimize yarayabiliyor itertools? Bir kere öncelikle itertools'u kullanarak Belirli bir elemanı tekrar edebiliyoruz. Ne gibi? Ee, birazdan da örneğini yapacağımız mesela on sayısı diyelim. Ben on sayısını itertools aracılığıyla e, mesela beş kere tekrar edebiliyorum. Tekrar etmekten kastım ne? Ee, tabii ki for döngüsüyle bunu yapabilirdim. Ee, bir for döngüsüne mesela printle bastırabilirdim vesaire falan. Burada şunu yapabiliyorum ben. Elimdeki bir elemanın kopyalarından liste oluşturmaktan bahsediyorum. Yani ben itertools aracılığıyla içerisinde beş tane on sayısının bulunduğu bir liste üretebiliyorum. Tekrarlamaktan kastım bu aslında. Kopyalayabiliyorum yani. Kopyalayıp bunlardan bir liste veya başka bir e, veri yapısı oluşturabiliyorum. Şimdi bunun örneğini hemen yapalım. Mesela elimizde bir sayı olsun. X eşittir on. Ve ben onun beş tane kopyasının bulunduğu bir liste oluşturmak istiyor olayım diyelim ki. Bunu nasıl yapabiliyorum? Ee, öncelikle tekrar sayısını belirliyorum. Tekrar sayısı diyorum. Kaç tane on olacaktı içerisinde? beş tane. Bunu da yazdım. beş tane on olacak listemde. Ee, tabii ki böyle elle de yapabilirdim diyeceksiniz veya listenin başka özelliklerini de kullanabilirdim. Ama şu var mesela, tekrar sayısı on bin olsaydı mesela tek tek elle yan yana on tane on bin yazmaktansa on bin tane onun bulunduğu bir liste bu şekilde kolaylıkla yapılabiliyor olacaktı parantez içerisinde. Şimdi tekrar sayımı verdim. X'imi verdim. Şimdi ne yapacağım? Bir de e, bu onların tekrar ettiği, yani beş tane onun bulunduğu listenin e, bir ismi olsun. Bu da ne olsun? Tekrar olsun direkt. Ya da tekrar listesi mi diyelim? Ya da direkt liste diyelim ya. Evet evet liste diyelim. Liste isminde bir değişken olsun. Şimdi her şeyi bunun içerisinde yaptıracağız. Sonra da printle bastıracağız. Bunun için ben ne yapıyorum? E, itertools içerisindeki bir fonksiyonu kullanacağım. O yüzden itertools'u yazıyorum öncelikle. Noktamı da koydum. Çünkü böyle yapıyordum değil mi? Öncelikle modül ismini çağırıyordum, nokta koyuyordum. İşte hangisini kullanacağım? Repeat isminde bir fonksiyonum var. Şu şekilde yazılıyor. Repeat. Repeat tekrar etmek demek aslında. Dolayısıyla ben ne demiş oldum? Itertools içerisindeki tekrar etme fonksiyonunu çağır demiş oldum. O yüzden tekrar ismini kullanıyorum zaten. Repeat tekrar et. Peki neyi tekrar et? Benim bunun içerisinde doğal olarak bir şeyler girmem lazım. Öncelikle tekrar edilmesini istediğim değer, yani x'i giriyorum. Virgül veriyorum. Sonra da kaç kez tekrar edileceğine giriyorum. Tekrar sayısı.
Peki bu burada bitti mi? Bitmedi. Ne yapacaktık? Biz bu tekrarı bir liste içerisinde döndürmeliyiz. Sonuçta liste istiyoruz değil mi? Dolayısıyla ben içeride yaptığım işlemlerin yapılabilmesi için bir liste oluşturmalıyım. Şöyle yapıyorum. List isminde bir fonksiyon var. Bunu daha önceki seride anlattım, hatırlamıyorum. O yüzden burada bir daha anlatıyorum. List ismindeki fonksiyon içine giren bir başka bir veri yapısını liste veri yapısına dönüştürebiliyor. Şimdi bizim burada listeyi açıkça görebilmemiz için itertools nokta repeat'in yaptığı fonksiyonu liste fonksiyonunun içine koymamız gerekiyor. Dolayısıyla bu repeat işlemini yaparken mutlaka bu list fonksiyonunun içinde olmasına dikkat ediyoruz. Fonksiyonun içine koyduk. Liste ismindeki değişkenin içine atadık. Şimdi ne olacak burada? beş tane ondan oluşan bir liste oluştu. Görüntüleyelim bunu. Print diyelim. Hatta tek tek şu değişkenlerin ismini de verelim. Mesela strx diyorum. Yani bu x ne olursa olsun yerine bu gelecek artık. on olacak mesela burada. on diyelim. Artı stringle birleştireceğim çünkü. on sayısı diyelim. Hatta önün arkasına boşluk da koyalım şimdiden. Ee, on sayısı tekrar sayısına gireceğim şu anda. O yüzden ne yapıyorum? S T R diyorum. Bu sefer de tekrar sayısını veriyorum. Artı. Şimdi buraya kadar ne yaptım ben? on sayısı beş kez diye devam ettirecek bir cümle yazmak istedim. Tabii bunlar integer olduğu için S T R fonksiyonunun içinde verdim aslında. Yaptığım tek şey bu. Şimdi burada cümle olarak ne yazacağım? Kez tekrar etmiştir diyeceğim. Tekrar etmiştir. İki nokta açacağım. Sonuna da listeyi göstereceğim. E, liste diyorum. Buraya da listeyi verdim. Ya da şöyle de yapabilirdim. Aslında hiç bozmayalım. Virgülle yapmayalım. E, etmiştir diyelim. Artı diyelim. Kafalar karışmasın. Bunu da S T R içerisine alalım. Şöyle. Yani bunu daha önce yapmamıştık. Yani yeni bir şey olsun bize. E, listeyi de string içerisinde alıp bir string değeri gibi göstermiş olacağız böylelikle. Bu da yeni bir şey olmuş olacak bizim için. Artı ile birleştirerek böyle de yapabiliyorum. Yani artı olduğu için sadece string ve string toplandığı için mecburen böyle yapmalıyım. Burada ne oldu aslında? Cümlemiz şu oldu. E, on ve beşi yerine koyarsak on sayısı beş kez tekrar etmiştir deyip iki nokta açıp e, bu liste içerisinde içinde beş tane onun olduğu listeyi göstereceğiz. Böyle mi bakalım? Çalıştıralım. Run without debugging diyorum.
Şöyle biraz terminali yukarı aldım. on sayısı beş kez tekrar etmiştir dedi ve evet, gerçekten de içinde beş tane onun olduğu bir liste var. Repeat ile bu şekilde bir integer'ı tekrar ettirebiliyoruz. Bunun tekrarlardan, kopyalardan bir liste oluşturabiliyoruz. Peki integer'a mı özgü? Hayır. Hemen repeat'i pekiştirmek için bir tekrar daha yapalım. Ve bu sefer bir string olsun. Ee, tekrar tanımlıyorum x ve tekrar sayısını. Bir daha üstlerinde değiştirmeyeceğim. Altta bir daha tanımlayacağım ki şu bu print bir daha çalışsın, bir daha görelim diye. Ee, kıyaslama yaparız string olanla. Ee, o yüzden burada yeniden x ve tekrar sayısı değerlerini belirliyorum. Bu sefer x'in bir string olsun. Ee, a olsun. Tekrar sayımda e, kaç kez tekrar etsin o? yedi kez tekrar etsin listem içerisinde. Şimdi tekrar liste diyorum. Aslında aynı şeyi burada tekrar yapacağım. E, list içerisinde, list fonksiyonu içerisinde olacak demiştik zaten az önce. Hemen fonksiyonumu açtım. İçerisine itertools e, modülümün repeat fonksiyonunu yazıyorum. Repeat fonksiyonunun içine değerlerini veriyorum. Neyi istiyorum ben? X'in kopyalanmasını istiyorum. Kaç kez? Tekrar sayısı kadar kopyalanmasını istiyorum. Ve bunu da liste ismindeki değişkenin içine atsın istiyorum. Hemen altına geldim şimdi print diyorum. Yukarıdaki yapıyı tekrar yazıyorum burada. Str x dedim. String fonksiyonu yani. Artı bu sefer sayısı değil, verdiğimiz bir karakterdi. O yüzden karakteri diyorum bu sefer. Karakteri. Yine str'yi veriyorum. Bu sefer e, stringle stringleştireceğim şey tekrar sayısı. Aslında burada str'ye gerek yoktu. Tekrar niye str? Zaten verdiğimiz bir string değeriydi. Olsun. Yapıyı bozmayalım. Farklı. String'den string'e dönüştürdük boş yere ama şu an düştü jeton. Olsun, sorun değil. Zaten string olduğu için problem yaratmayacaktır. Tekrar sayısı diyorum. Artı diyorum. Kez tekrar etmiştir. Etmiştir dedim. Tekrar bu sefer topluyorum. Neyle? En sonunda listeyi yazacağım. Tekrar str liste diyorum. Yukarıdaki yapıyla aynı. Peki bu sefer ne döndürecek? Ee, A karakterlerinden oluşan bir liste. yedi tane A karakteri olacak içinde. Çalıştıralım. Terminali yukarı çekiyorum. A karakteri yedi kez tekrar etmiştir. Bir yerde boşluğu unutmuşum şuradan. Hemen boşluğu da koyayım. Bir dahaki sefere e, düzgün gözüksün. A karakteri yedi kez tekrar etmiştir. Bakıyorum gerçekten de bir liste olarak dönmüş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane A karakteri var. Güzel, repeat'i görmüş olduk böylelikle.
Şimdi itertools'un e, başka bir fonksiyonu daha var e, benim hoşuma giden. Şimdi buradan bir örnek yapacağız. Buradan şöyle bir örnek yapacağız. Tüm bu seri boyunca e, ben hiç biyoloji ile ilgili bir örnek vermedim. Biyolojiden bir örnek olacak bu sefer. Bu sefer şu printleri e, yorum satırına alacağım şimdilik. Sadece son örneğin e, sonucunu görmek istiyorum. Daha sonra açarım, orijinal haline çeviririm. Şimdi bu sefer ne yapacağız? Bu sefer şunu yapacağız. A, T, G ve C nükleotitlerimiz var bizim. Daha önceki seride nükleotitlerin olduğundan bahsetmiştim. Ee, belki de zaten temel biyoloji ile ilgili bir seri daha gelecek. Hatta belki ben bu videoyu çekerken gelmiş bile olabilir, bilmiyorum. Ee, dolayısıyla zaten orada daha detaylı göreceksiniz. Ben biraz yüzeysel bahsedeceğim. Ee, şimdi bizim nükleotitlerimizin bir dimer yapısı var. Buna ne deniyor bilmiyorum. Dinükleotit denmiyordur herhalde. Tam ismini ben de bilmiyorum. Dimer yapısı var. Şimdi dimer ne demek? Şimdi genel olarak kimyada bir e, monomer kavramı var. Mer herhangi bir molekülün aslında, daha doğrusu moleküler yapının en küçük yapı taşını e, bize anlatıyor. Mesela amino asit proteinlerin monomeridir. Ne demek istiyor burada? İşte amino asitler yan yana gelerek proteinleri oluşturuyor. Dimer de bunların iki tanesinin yan yana gelmesiyle oluşuyor. Mesela proteinler üzerinde konuşacak olursak iki amino asit yan yana geldiğinde dipeptit oluşturuluyor, oluşuyor. Bunun gibi iki nükleotit de bir araya geldiği zaman bunun bir dimeri oluşuyor. Yani iki tanesinin yan yana gelmesiyle oluşan şey. Şimdi biyolojide bu çok önemli bir yer etmeyebilir bir nükleotitin, nükleotitlerin dimerleri. Ama biz mesela biyolojik veri biliminde bu dimerleri, oluşabilecek potansiyel dimerleri e, atıyorum işte yapay zekalı analizlerde bir feature, öz nitelik olarak kullanabiliyoruz. Dolayısıyla e, A, T, G, C yani adenin, timin, sitozin ve guaninin potansiyel dimerleri bizim için çok önemli olabiliyor. Şimdi biz itertools'un e, bir fonksiyonunu kullanarak adenin, timin ve sitozin, adenin, timin, sitozin ve guaninin bütün potansiyel dimerlerini ortaya çıkartabiliyoruz. Peki potansiyel dimerler ne? Ee, aslında potansiyel dimerler dediğimiz adenin, timin, sitozin ve guanin başka hangi diğerleriyle ikili oluşturabileceği. Mesela adenin ve adenin bir dimerdir. Adenin, guanin bir dimerdir. Adenin, timin bir dimerdir gibi. Veya timin, sitozin bir dimerdir. Timin, timin bir dimerdir gibi düşünebilirsiniz.
İşte biz itertools aracılığıyla tüm potansiyel dimerleri ortaya çıkartabiliyoruz. Şimdi bunu yapacağız aslında örnek olarak. Bunun için bizim ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle nükleotitleri bir string olarak e, benim tanımlamam gerekiyor. Nükleotitler için kısaca N diyeceğim. N isminde bir değişken belirliyorum. N. Nükleotitin N'si bu. Tüm nükleotitleri bitişik olarak bir string olarak N'nin içerisine veriyorum. A, T, G ve C. Benim D N A için en azından. Urasil'i dahil etmiyorum buna. E, toplam nükleotitlerim bu kadar. A, T, G ve C'den oluşuyor. Şimdi dimer demek neydi? Tüm bunların potansiyel ikilileri. Mesela A T, A G veya T G, T C gibi. Dolayısıyla ben dimer isminde de bir değişken oluşturuyorum. Tüm bu oluşan potansiyel sonuçları dimer ismindeki değişkenin içine atacağım. Şimdi bunun için ne yapıyorum yine? Aslında yukarıdakine benzer şekilde ben yine bunları bir liste içerisinde döndüreceğim. Ee, zorunlu mu bilmiyorum. Daha yani liste fonksiyonu olmadan kullanmadım. Belki illa liste içerisinde dönmek zorunda olmayabilir ama ben liste içerisinde döndüreceğim. Dolayısıyla tıpkı daha önceki örneklerde olduğu gibi öncelikle bir liste fonksiyonu oluşturup e, açıyorum. Daha sonra da listenin içerisine e, modül ismini giriyorum. Neydi? Itertools modülünde yapıyorduk bunu. Itertools noktamı girdim. Şimdi benim buradan kullanacağım fonksiyonun ismi product. Product isminde bir fonksiyon var. Bunu yazıyorum. Bu fonksiyon bana e, bu potansiyel dimerleri çıkartacak. Nasılını göreceğiz. Şimdi öncelikle ben e, product'tan ne istiyorum? Ne yapmasını istiyorum? Elimdeki nükleotitleri önce girmek istiyorum ben buraya. Görmesini istiyorum. Diyorum ki benim nükleotitlerim var. A, T, G ve C. Bunu bir al. Şunu bir verelim. E, ne diyorum? Benim elimde A, T ve A, T, G ve C harfleri var. Şimdi bu harflerin ben diyorum ki bana e, ikili ne denir ona? Kombinasyonlarını bul. Yani kombinasyon da denmez aslında tam olarak ona ama oluşturabileceği ikilileri bul diyorum aslında. Ve bunun için de içerisinde gizli bir parametre alıyor. Print'teki set gibi repeat isminde. Repeat'i veriyorum. Ve bunun içerisinde de ikiyi veriyorum. Neden? Çünkü ikili ikili yapabileceklerini ben görmek istiyorum. Mesela üçlüleri görmek isteseydim ben, trimerleri görmek isteseydim o zaman repeat'i üç verecektim. Ama ben ne dedim? Dimerleri, ikilileri görmek istiyorum. O yüzden repeat'ini de iki verdim. Ben bunu verdiğim zaman bana oluşabilecek bütün potansiyel dimerleri bir liste içerisinde sunacak. Product fonksiyonu, ya özellikle bunun için üretilmiş bir şey değil tabii ki. Product'ta başka şeyleri de bulabiliyorsunuz. Biz bunu biyolojiye uyarladık. Dimer bulmak için kullandık. Şimdi ne yapacağım? Tabii ki e, print'le bunları bastırmam lazım. Print'i veriyorum.
Diyorum ki e, cümle olarak ne diyelim? A T G C nükleotitlerin potansiyel dimerleri diyelim. A, T, G, C nükleotitlerinin potansiyel dimerleri dedim ve bunun yanına dimerlerin olduğu listeyi ekliyorum. Böylelikle bu ikililerin ne olduğunu ben görebiliyor olacağım. Şimdi bunu çalıştırıp sonucuna baktığımızda daha iyi anlayacaksınız aslında ne yaptığımızı. Run without debugging diyorum. Diğer zaten printleri kapatmıştım. Sadece bunu göreceğiz. Şimdi kodları kapatmadan şöyle yukarı alayım. Terminali biraz uzatacağım çünkü. Ama bir yandan e, son örneğin kodlarını da görmenizi istiyorum. Şimdi şuraya bakalım. Burada printimizi bastı. A, T, G, C nükleotitlerin potansiyel dimerleri dedi. Bakın burada bir liste içerisinde liste içerisinde tuple'lar var. Tuple'ları görmemiştik aslında ama tuple içerisinde döndürdü. Aslında anlatabilirim şimdi. Tuple'lar böyle bir yerde karşımıza çıkabiliyormuş demek ki. Bunun içerisinde de ikililer var. Bakın mesela A A ile başlamış. Bu bir dimer. Bir adenin ve başka bir adeninin yan yana gelmesiyle oluşuyor. Bir A A var. Başka ne olabiliyor potansiyel dimerlerde? A T olabilirmiş. A G, A C olabilirmiş. A'nın birinci nükleotit olduğu senaryolar bitti. Diğer olasılıklar ne? Timinin birinci nükleotit olduğu T A, T T, T K ve T C olabilirmiş. Yani bir timin ve bir adenin, timin timin, timin guanin, timin sitozin. Guaninin birinci nükleotit olduğu seçeneklerimiz ne? Guanin adenin, guanin timin, guanin guanin ve guanin sitozin olabiliyormuş. Sitozinin ilk nükleotit olduğu olasılıklara baktığımız zaman da sito, sitozin adenin, sitozin timin, sitozin guanin ve sitozin sitozin. Bunlar bizim potansiyel bütün dimerlerimiz. Yani iki nükleotitin bir araya gelip de olasılıksal olarak oluşturabileceği tüm seçenekler var burada. Peki bunun biyolojik olarak bize bir anlamı var mı? Açıkçası çok bir şey ifade etmiyor olabilir bu şekilde ayrımlar. Ama biz bunu örneğin az önce aslında bu örneği vermiştim. Yapay zekada kullanabiliyoruz. Nasıl kullanabiliyoruz? Mesela biz ileride feature extraction yapabiliriz. Yani e, gen dizilerinden bu gen ikililerini çıkartıp işte elimizdeki bir gen sekansında bunların yüzdelik ne kadar sekansların içinde bulunduğunu bir öz nitelik olarak kullanıp yapay zekayı eğitmek için önemli bir parametre olarak kullanabiliriz. Tabii ki e, bunu yapmak için bir yöntem olarak itertools kullanabiliriz. Ben genelde itertools kullanmıyorum, ayrı mesele ama Başka araçlar da var çünkü onları da göreceğiz. Yani biyoloji özelinde. Ama başka yerde mutlaka karşınıza çıkabilir bu. Belki itertools kullanabilirsiniz. Atıyorum elinizdeki bir D N A sekansından bu ikilileri çıkarmak için bu şekilde itertools nokta product'tan yardım alabilirsiniz. Böyle bir örneğiyle de aslında biyolojide nerede kullanabileceğimizi de görmüş olduk. Bu seriye de bir şekilde biyolojiden örnek sıkıştırmayı başardığım için memnunum. Memnun bir şekilde seriyi tamamlıyorum. Ee, daha sonra seri revize edilir, yeni modüller falan gelir mi bilmiyorum ama şimdilik plana göre serinin sonuna geldik. Artık bir sonraki videoda değil de bir sonraki serilerde görüşmek üzere diyeyim. Ee, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.